Umut gitti. Annem gitti. Aman.
Canım.
Apo nasılsın? Ya bugün bizim evimizde buluşsak mı?
Çok isterdim ama bu akşam Ömer'le Kıvılcım Hanım bize yemeğe davetti. Çok zor.
Ben bu sabah gördüm onları, bana hiçbir şey söylemediler.
Ömer gelince söyledi.
Hı. Anladım, hay Allah.
Ne oldu, ne var?
Ya ne bileyim, böyle içimi garip bir hüzün kapladı. Şimdi annem yok, Umut yok, belli ki sen de yoksun.
Ben hep varım canım. Sadece bu gece yok.
Niye peki? Ya ne bileyim, böyle hamilelikten galiba seninle daha çok vakit geçirmek istiyorum. İçimde de garip bir his var.
Neyse.
Bilmiyorum, böyle sıkıntı gibi bir şey.
Alevciğim, canım, vesvese yapma. Her şey yolunda, sağlığımız yerinde çok şükür.
Öyle doğru da. Ne bileyim ya, sen bana bakma.
Ha, unutmadan. Araba muayenede, son kontrolleri yapılıyor. Şoför de yarın gelecek, 7/24 hizmetinde olacak.
Apocuğum ben şoför değil seni istiyorum.
Ben de seni bir tanem. Gerçekten o kadar bunaldım ki artık beklememeye karar verdim.
Nasıl yani?
Bu geceyi bir atlatalım. Pembe Hanım karşıma alıp konuşacağım. Çocuğumu gizli saklı büyütmek istemiyorum. Hele seni hiç ihmal etmek istemiyorum. Yarın sana geliyorum ve bir daha hiç dönmüyorum Ali.
Apo ne diyorsun? Ne oldu ki birdenbire?
Birdenbire olmadı. Çok uzun zamandır düşünüyorum ve artık fedakarlık yapmak istemiyorum. Ne kendimi, bilhassa ne de seni ihmal etmek istemiyorum.
Aşkım seni çok seviyorum.
Ben de seni.